Aferin. Devam. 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 Aferin. Devam. Devam. Top al. Top al. Devam. Devam.
Zehra, masa tenisi oynuyorsun, başarı elde ediyorsun. Masa tenisini seviyor musun?
Çok seviyorum. Çalışıyorum.
Hı hı.
Hocam, hocayı da seviyorum zaten.
Ne yapıyorsun hocanla burada?
Ben de ses oynuyorum.
Masa tenisi oynuyorsun. Yarışmalara katılıyor musun?
Evet. Hatırlıyorum.
Yarışmalarda başarılı olunca ne yapıyorsun? Seviniyor musun?
Evet. Bir olunca çok çok seviyorum.
Devam. Zehra, topa gidiyoruz. Koşarak topu karşılıyoruz. Topa elim gitmiyor. Vücudum.
Özel sporcular antrenörüyüm. beş yıl önce buraya Sayın Hoca'nın teklifi ve Gençlik Spor İl Müdürlüğümüzün izniyle geldim. İlk başladığımızda Kırıkkale'de hiçbir özel sporcu kulübümüz yoktu. Şu anda on yedi tane özel sporcu kulübümüz var. Türkiye'deki sayılı iller arasındayız. E, masa tenisi, bocce branşlarında sürekli il bazında yarışma yapıyoruz. E, Zehra kızımı ben beş yıldan beri çalışıyorum. Şu anda e, milli takıma çağrıldı. Milli sporcumuz artık. beş yıldan beri ama her gün yedi gün antrenman yapıyoruz Zehra'yı. Cumartesi pazarda evinden alıp getirip antrenman yapıyoruz. beş yılın sonunda başarılar gelmeye başladı. Ayrıca ilimizde yirmi kulübümüzün katılımıyla on kız on erkek kulübümüzün katılımıyla ülkemizde sadece bizde Bocce Ligi var. Onun da koordinatörlüğünü ben yapıyorum. Özel sporcular olarak biz çok çok iyi yerlere geleceğimize inanıyorum.
Aferin. At. Aferin. Çalışmamı sağla. Aferin. Tekrar.
Zehra önce ilimize yapılan il birinciliğinde birinci oldu. Daha sonra bölge şampiyonasında bölge birincisi oldu. iki bin on dokuz iki bin yirmi eğitim öğretim e, okul sporlarında Mersin'de yapılan e, şampiyonada Türkiye şampiyonu oldu. E, Şubat ayı iki bin yirmi yılı içerisinde yapılan kulüpler arası e, masa tenisi şampiyonasında da yine Türkiye ikincisi oldu. Zehra bir yıl içerisinde çok fazla başarı aldığı için milli takımımıza çağrıldı ve Çorum'daki milli takım kampımıza katıldı.
Şu andaki hedefleriniz ne peki hocam?
Hedefimiz inşallah Zehra'yı değişmez bir milli takım sporcusu yapmak için gece gündüz çalışıyoruz. Hedefimiz bu.
Bu tarafa. Aferin. Aferin. Devam. Aferin.
Bu taraf. Artık ikincisi bu taraf. Aferin. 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 Aferin olsun. To, e, çok güzel. Kutu olmasaydı onu karşıladıydım. Bak orada dönerek değil. Kolun gitmeyecek. Vücudunla gidecek Zehra bak.